Anda, tamam mı? Dördümüz de yardırıyoruz. Bak kim bu?
Tamam.
Abi herkes gelsin.
MyFaRk, Okan, ben.
Herkes barikatlara gelsin.
Bir dakika. Bir dakika. Beyler fake demek yok, tamam mı? 3 dediğimde üçümüz de MyFaRk, ben, Okan. Üçümüz de dalıyoruz, tamam mı?
Tamam abi.
Ve ortalığı mermiye boyuyoruz, tamam mı?
Sus sus.
Bir dakika, 3 dediğimde. 1 2 3 yardım.
Yardım.
Yardım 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 yardım.
Allah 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 Allah.
Ne oldu abi?
Aa! Oha oha oha, içeride içeride.
İndirdik.
Abi ne yapıyor bu Reco ya?
Abi Reco Baba da beni indirdi ya. Reco Baba buktan çıkacak dedim ben sana.
Gitti biri.
Monster, Okçum dikkatli ol Okçum.
Adam hemen elinde şey Decider'la duruyor orada.
Abi adam orada.
Adam itemleri topluyor. Onu indir.
Adam vallahi var ya yedi sömürdü.
Abi bu sefer
Gitti. Mert gitti.
Helal olsun.
helal be.
Reco mu?
Tamamdır.
Adam adam.
Reco mu gitti?
Recep Baba kaldı bir.
Mert ve şey gitti. Diğeri Monster.
Abi o Cemo işini kayda aldım yalnız içeride olduğunu.
Tamam güzel.
Beyler hakkımı.